Kaan, oradan kalk bakalım. Esma sen de kalk. Alın tebeşiri oradan. Tahtada yapacağız hadi. Tahtaya. İkiniz tahtaya. Sırayla devam ediyorsunuz. Esma. Esma ters başlıyorsun Esma. Esma. Bak. Şuraya koyuyoruz. Dur oğlum, dur Kaan. Yukarı, sonra aşağıya. Bunu nasıl yapacağız? Onu sen yap bakalım. Hep öyle. Hı? Çok eğik olmuş. Şu çok eğik olmuş. Bu kadar da değil. Tamam. Evet, hadi bakalım. Ne yaptın Gökhan? Eray. Bir, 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 bir.
Biri mi yapacağız? Hı?
Aşağıdakini yap bakalım. Çok aşağıdan başladım. Güzel. Yerine geç. Yerine geç Melisa. Kızlar, hani kolaydı sizin için?
Kolaydı da.
Hani kolay diyordunuz?
Benim buram şey.
Ama sohbet ediyorsunuz. Hadi bakalım.
Ben kalemimi açıyorum.
İnci, ters yapıyorsun. Nereden başlıyoruz?
Nereye doğru bu?
Hayır, ters yapıyorsun.
Aman be, ben bununla mı uğraşacağım?
Sil. Yönünü gösterdik kızım. Bak, uzat parmağını bana. Şimdi uzat sen. Uzat parmağını. Böyle. Şöyle yukarıya çıkacağız. Oradan aşağıya dümdüz ineceğiz. Önce yukarı küçük, sonra aşağıya.
Evet.
Sen aşağıdan başlıyorsun.
Öğretmenim bakın biz İnci ile evimizde oturuyoruz.
Yap bakalım şimdi. Hı. Evet, çok güzel.
İnci, İnci,
Bir tane daha yap. Biraz uzağa yap.
İnci bak.
Biraz uzağa. Heh, tamam.
Öğretmenim bakın biz İnci ile evde yaşıyoruz.
Olmadı. Eğik indi o. O biraz eğik indi.
Ve buradan
Bir daha. Bir daha.
aman. Bu açılıyor.
Çapraz çiz. Evet. Olmuyor. Öbür tarafa doğru eğik olmayacak. Yanlış.
İnci, İnci.
Tut.
İnci kapı çalıyor baksana.
Bu tarafa doğru.
Şey İnciciğim kokuşmuş silgiyi alabilir miyim canım?
Yani dolayısıyla inci şuradan başlayacak.
İnciciğim.
Tekrar şöyle aşağı.
Hepsini koluna.
Melih yerine geç. Kızım, sen iki tane yazdın bıraktın.
Hayır öğretmenim, yanlış yapmıyorum ki.
E hadi.
Şöyle. Ay çok büyük.
Kalemi kaldırmadan, kalemi kaldırmadan. Bak.
Bir tane daha. Aşağı aşağı aşağıya. Hı, çiz bakalım bir tane kendine.
Hı? Çok güzel çekiyorsunuz öğretmenim.
Ters tarafa gidiyorsun.
Çok.
Haydi bakayım Demir.
Kim? Aa, Selena.
Çok güzel. Aferin. Çok eğik çizme Tuğba. Tuğba çok eğik yapma. Çok eğik yapma Tuğba. Olmuyor.
Yedi oluyor.
Şunları sil. Çok eğik olmuş. Çok eğik.
Öğretmenim yedi oluyor değil mi?
Evet. Hadi bakalım Buse Nur. Yaz. Aşağıdan mı başlıyorsun? Evet, yukarıdan. Aferin. Çok güzel. Tuğba dur bakalım. Tuğbacığım. Bak kızım. Yukarı çiz. Aşağı. Öyle değil. Çok eğik çiziyorsun. Çok eğik oluyor. Şunlar çok güzel olmuş. Geleceğiz birazdan onu.
Öğretmenim oluyor mu?
Oluyor. Çiz bakalım.
Öğretmenim sirkim.
Çiz çiz çiz. Dümdüz dümdüz. Evet, güzel. Melih.
Öğretmenim sirkim kayboldu.
Aferin Melih. Abdülsamet. Ne yaptın?
Öğretmenim sirkim kayboldu. Bulamıyor. He.
Halil. Hadi yapalım bakalım, gel. Tut, tut kalemi. Al kalemi eline. Yukarı çıkıyorsun Halil. Çık yukarı.
Aa, bu ne ama?
Çiz yukarı. Evet. Şimdi oradan aşağıya. Dümdüz. İşte bu. Bir tane daha yap. Yap bir tane daha. Önceki yaptığın olmamış bak.
Aa, bu da mı?
Çiz yukarıya. Halil ne yapıyorsun sen? Halil. Silgi verin Halil'e. Sil şunu. İkinci kişi kim tahtadaki? Kim var sırada? Hadi. Hadi Bilal. Bilal tahtaya. Hı. Şimdi aşağıya. Aşağıya, aşağıya, aşağıya. Çok güzel. Çok güzel oldu Ali. Halil.
Ben bunu evde yapabiliyordum.
Aferin. Çak. Çok güzel. Yine yap. Bir tane daha yap. Bir tane daha.
Aa, yanlış.
Evet. Şimdi dümdüz aşağıya. Çok güzel Ali. Aferin Ali. Melisa.
Öğretmenim. Konuşma.
Çok güzel olmuş. Hadi devam et. Dilara ne yaptın?